Erzurumspor Futbol Kulübü hafta sonu Şanlıurfaspor'la karşılaşacak. Bu önemli karşılaşmanın maç biletleri satışa sunuldu. Pazar günü oynanacak olan maç kadınlar ve çocuklara ücretsiz olacak.
Evet. Gel. Gel çıkışı yap.
Trendyol 1. Lig'in 21. haftasında Erzurumspor'la Şanlıurfaspor karşılaşacak.
Evet. Gel. Gel çıkışı yap.
Karşılaşma pazar günü saat 13.30'da Kazım Karabekir Stadyumunda oynanacak. Karşılaşmayı İzmir bölgesinden Fatih Tokail yönetecek. Bu zorlu karşılaşmanın biletleri satışa sunuldu. VIP hariç tüm bilet fiyatları 25 liradan satışa çıkarıldı. VIP bilet fiyatı ise 75 lira oldu. Erzurumspor Futbol Kulübü bu önemli maç için taraftarına çağrıda bulunarak bir de mesaj yayımladı. Kazım Karabekir'de buluşuyoruz diyerek tüm taraftarı maça davet eden Erzurumspor, kadınlar ve çocuklara ise karşılaşmayı ücretsiz olduğunu duyurdu.
Evet. Gel. Gel çıkışı yap.